Çok değerli basın mensupları, kıymetli Demokrat Partililer, hepiniz pazar toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle <clears throat> bir iki gün sonra kutlayacağımız Çalışan Gazeteciler Günü'nün tüm gazeteci arkadaşlarımıza kutlu olması dileğiyle bize de büyük emek veriyorlar. Bize haklarını helal etsinler. Soğukta, sıcakta görevlerinin, vazifelerinin başındalar. Allah hepsine kolaylık versin diyor. Pazar toplantımıza başlıyoruz. Hepinizin malumu, hepimizin malumu hafta başından beri bir zam, emekliye zam, memura zam gündemiyle Türkiye maalesef çalkalanıyor. Başkasının sırtından ya da yörük sırtından kurban kesmek diye bir tabir vardır. Asgari ücret açıklandığında ki asgari ücretin açıklanış şeklinin bile doğru olmadığı bir ülkede ki asgari ücreti işçi ve işveren bir araya gelirler. Çünkü netice itibariyle işverenin cebinden çıkacak paradır. Bir araya gelirler, karar verirler ve açıklarlar. Anlaşmazlık durumunda hükümet arabuluculuk görevini yapar, uzlaştırır ve bir rakam belirlenir. Bu rakam da açıklanır. Burada sanki sayın hükümet asgari ücreti kendi cebinden veriyormuş gibi yüzde altmış altmış dörtlük bir rakamla açıklama yaptılar. Asgari ücretin yüksek olması arkadaşlar hükümetin işine gelir. Niye işine gelir? Asgari ücret üzerinden alacağı sosyal şey, sosyal sigortalar primi ve bir takım vergilerden dolayı asgari ücret ne kadar yüksek olursa hükümetin de geliri, devletin de geliri o kadar yüksek olur. Ancak aynı özveriyi kıymetli hükümetimizin asgari ücrette gösterdiği özveriyi maalesef emekli ve memurumuzun artışlarında göremedik. Biz bugüne kadar şöyle gördük. Bugüne kadar memur, emekli ve işçi maaşları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde müzakereye açılır. Hükümet vereceği oranı söyler. Muhalefet de buna karşı tezini sunar. Ve bir ortak rakam üzerinden uzlaşılmaya çalışılırdı. Hük, e, muhalefet daha yüksek rakamlar söyler. Hükümet gerekçelerini söyleyerek bir takım rakamlar da açıklanırdı. Ama şimdi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı çıkıyor, kimseye danışmadan, yetkiyi verdik ya, kimseye danışmadan memur ve emeklisine ve işçisine bir zam açıklıyor. Ardından da diyor ki, onların sosyal medya adaleti dediği, Twitter'dan ve sosyal medyadan bir takım tepkiler gelince de hiç kağıda kaleme bakmadan, hiç bütçenin bu işi kaldırıp kaldıramayacağını, verip veremeyeceğine bakmadan yüzde beş daha zammı ertesi gün açıklıyor. Böyle bir garabet olabilir mi sizce?
Olur olur.
Biz yıllardır bağırıyoruz, diyoruz ki ekonomi bir bilimdir.
Tayyip'in
Para idaresi bir bilimdir diyoruz. Fakat buna rağmen keşke biraz daha sosyal medyada yüklenseydik. Herhalde yüzde bir beş daha alırdık. Yüzde otuz beşe falan bu işi bağlardık gibi görünüyor. Maalesef Türkiye'de hükümetin yaptığı hiçbir işin karşılığı ve doğrusu yoktur. Türkiye'de bir sosyal adaletsizlik, Türkiye'de bir gelir adaletsizliği mevcuttur. Türkiye'de hiç kimse mutlu değildir. Hükümet baskısıyla bir takım zincir marketlerde bir ay boyunca fiyatları sabitlendiği, sabitleneceği konuşuluyor. Peki bir ay sonra ne yapacağız? Yüzde kaç arttıracaklar? Enflasyonu böyle mi tutmaya çalışıyorsunuz? Enflasyonun açıkladığı, açıklandığı gün Aralık ayının enflasyonunun bir saat sonrasından zamları açıklamak, ücret artışlarını açıklamak, zaten biz talimatı verdik. TÜİK'in ne kadar enflasyon açıklayacağını biliyoruz. Buna rağmen, buna nazaran hemen açıkladık diyorlar. Yani buradan da anlaşılacağı üzere hükümet şak diye emrediyor, TÜİK tak diye rakam açıklıyor. Böyle bir garabet örneği olmaz. Böyle bir saçmalık olmaz. Böyle bir devlet idaresi olmaz. Ancak biz yaptık oldu mantığıyla her şeyi yapabiliyorlar. Dünden beri Eskişehir'de doğalgaz faturaları dağıtılmaya başlandı. Bin liranın altında doğalgaz faturası gelen kimseyi duymadım. İçinizde var mı bilmiyorum.
Yüzde otuz zam yapacaksınız. Ondan sonra hane başına en az bin lira doğalgaz faturası çıkaracaksınız. En az üç yüz dört yüz lira elektrik faturası göndereceksiniz. Ardından da refah içinde bir Türkiye diye sırıtarak zam açıklayacaksınız. Bu zammın açıklandığı anda da memur, yandaş memur sendikasının başkanı avuçları patlarcasına, elleri tahriş olurcasına bu zammı alkışlayacak. Bir yazı yazdım. Dedim ki bu kadar şiddetle alkışlayıp elleri tahriş olan yandaş memur sendikası başkanına yıpranma payı verilmelidir diye. Ama buna rağmen hükümet baskısıyla, AK Parti baskısıyla o sendikalar Türkiye'de bir numaralı sendikalar haline getirilmiştir. Allah nasip ederse yapılacak ilk seçimden sonra bu sendikalar layık oldukları yere geleceklerdir. Yüzde otuz zam verdiniz ama kira artışlarını engelleyemiyorsunuz. Geçen yıl iki bin yirmi üç Temmuz ayına kadar sürecek kira artışları da yüzde yirmi beş bir bant koydunuz. O bantın üzerinde kira artışı olmayacak dediniz. Bana bir tane yüzde yirmi beş kira artışı yapan vatandaş gösterin. Yapabilen vatandaş gösterin. Bu rakamlar almış başını gitmiştir. Ancak hükümetimiz buna rağmen çok matah bir iş yapmış gibi maalesef ki yüzde otuz zam diyor Maliye Bakanı. Türkiye'de iyi bir rakamdır diyor. Dün akşam Bloomberg Haber'de bir e, haber okudum. Bütün dünyada iki bin yirmi ikide gıda fiyatları sadece yüzde bir artarken Türkiye'de ortalama yüzde seksen beş artmış beyler. Ama buna rağmen Almanya bizi kıskanıyor, Amerika bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor nidalarıyla iş yapmaya çalışıyorlar. Dün gördük Antalya'da arkadaşlar. Devletin imkanlarıyla devletin başındaki Cumhurbaşkanı AK Parti'nin propagandasını yaptı.
Böyle bir güçle, böyle bir böyle imkanlarla siyaseten bu partiyle mücadele etmek mümkün müdür? Elbette ki değildir. Devletin bütün imkanlarını, al, imkanlarını altınıza alacaksınız. Arkanıza alacaksınız. Devletin bütün şartlarını kendi lehinize kullanacaksınız. Ardından da illet diyeceksiniz, zillet diyeceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihinde hiçbir zaman siyasi üslup şimdiki kadar bozulmamıştı maalesef. Ama bundan yirmi yıldır biz şöyle Türkiye idare ediyoruz, böyle güzel şeyler yapıyoruz, böyle projeler geliştiriyoruz. Dünya bizi şöyle kıskanıyor derken Türkiye'nin geldiği noktayı söyleyeyim beyler size. Kıymetli arkadaşlarım. Türkiye'nin geldiği nokta şudur. Türkiye Araplar için darphane, Bulgarlar için A V M, Suriyeliler için doğumhane, Türkler için de tımarhane olmuştur beyler. Ama buna rağmen buna rağmen uçtuk, kaçtık. Efendim insansız diyor savaş uçağı ürettik. Yahu arkadaş, o zaman niye parasını verdiğimiz F otuz beşleri alamıyoruz? Ya da niye F otuz beşleri almaya çalıştık alamadık? bir milyar dört yüz milyon dolar parayı Amerika'ya vermemize rağmen. Bunları vermedikleri gibi niye bize ikinci el F on altıları vermeye çalışıyorlar? Biz de nasıl olsa otuz beşleri alamıyoruz, F on altıları alalım diye bekliyoruz. Ya madem insansız hava uçağımızı yaptık, insansız savaş uçağımızı yaptık. Ya niye uçak alacağız diye uğraşıyoruz o zaman. Uçağa vereceğimiz parayı o insansız savaş uçağı yapan firmaya, vatandaşa, kişiye versek de standardı geliştirse, daha büyük işler yapılsa, daha kaliteli işler yapılsa. Ama yok. İHA yaptık, SİHA yaptık, Kızıl Elma yaptık. beş yüz otuz bir kilometre menzilli. Ey Yunanistan, sen diyor Ege'de bize, sen diyor Ege'de bize sıkıntı çıkartma. Biz diyor o füzeyi kullanmayız diyor. Demek ki Ege'de sıkıntımız var. Bu memlekette gülmüşler de hatırlayın. Doğru Yol Partisi zamanı iktidarında bir kayalık için üçüncü Dünya Harbi çıkıyordu beyler.
Ama elimizden giden adaların haddi ve hesabı maalesef yok. Buna rağmen diyor ki altılı masanın yegane işi bizi diyor koltuğumuzdan etmek, iktidarımızdan etmek. Yok beyim, biz senin yüzde elli artı bir oyunu yüzde elli artı yüz yapmak derdindeyiz. Ya oyunun siyaset olduğunun farkında bile değiller. Sayın Genel Başkanımızın bir sözüyle noktalamak istiyorum. Gültekin Bey, Sayın Genel Başkanımız diyor ki, bu iktidarın, iktidarı idare eden hanedan, hanedanın şahsi güvenlik meseleleri ulusal güvenlik meselelerinin üstüne çıkmıştır diyor. Dolayısıyla bizi aday açıklamamakla sıkıştıran, aday açıklamak için zorlayan hükümetin öncelikle seçimleri ne zaman yapılacağını mutlaka bir an önce açıklamalıdır. Artı şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Emekli senin elindeki oyuncak değildir. Emekli senin açlıkla terbiye edeceğin insanlar değildir. Diyorlar ya bir ara zam verebiliriz. Yani Mart'ta zam ya da Nisan'da bir ara zam yüzde on beş yirmi, ardından da seçim ilan edilecek. Beyler, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz derler. Hepinize saygılar sunuyorum.